Daha önce kalın tabanlı damatlık ayakkabılarıyla gündeme gelen Oğuzhan Koç bu sefer şalvar pantolonuyla dikkat çekti. Oğuzhan Koç çok tarz ve şıktı. Erkekler için şalvar pantolonlar 80'lerde çok modaydı. Altına spor ayakkabı giyerek şalvar modasını revize etti Koç. Oğuzhan Koç 2024'e girmeye sayılı günler kala yakın arkadaşı İbrahim Büyükak'ın yeni filmi Mutluyuz'un gala gecesine katıldı.
Artık hepimiz bu yılın bir an önce bitmesini istiyoruz. Yeni bir yıla girelim. Yeni umutlarla vesaire. Çalışmaya, koşturmaya devam ediyoruz. Her şey bildiğiniz gibi.
Sahnede mi olacaksınız, dinlenecek misiniz?
Ben sahnede olmayacağım bu yılbaşı.
Bu yıl dinlenmeyi düşünüyorsunuz.
Evet.
İbrahim Büyükak yüksek tabanlı ayakkabılarıyla gala gecesinde can dostu kardeşi Oğuzhan Koç'un kulaklarını çınlattı.
Oğuzhan Bey de buradayken, burada değil şu an Oğuzhan Bey.
Gelmedim, geldim.
Ayakkabı, neden Oğuzhan'a bir gönderme yapmaya çalışıyorsun?
Ama şu an <laughs> ayakkabılarınız çok konuşulacak, haberiniz olsun.
Bu ayakkabı şey mi? Oğuzhan'ın ayakkabı tarzında bir ayakkabı. Öyle mi duruyor? Sağ olsun kardeşime ödünç aldım. Teşekkür ediyorum buradan kendisine.
Üç aşk bir kalbe üç aşk sığar mı demeyin, sığdıranlar var. 5 yıllık ilişkilerini yıprandıkları için noktalamıştı Hazar Ergüçlü ve yönetmen Onur Ünlü. 15 Aralık 2022'de Onur Ünlü'den ayrılan Hazar Ergüçlü, Kutay Soyocak'la aşk yaşamaya başlamıştı. Akıllara hemen şu soru gelmişti geçen sene. 5 yıllık aşkın sonrasında yeni bir aşka alışmak hemen mümkün müydü? Kader kısmet işleri bu işler biraz da Kutay Soyocak'la da yapamadı Hazar Ergüçlü. Kutay'a daha doyamadan veda etti ve ayrıldı. Farah Zeynep Abdullah'ın eski sevgilisi Efe Çelik de asansör selfisini paylaştı. Aşk kimine göre sadece 3 harften ibaret olabilir. Ancak Hazar Ergüçlü aşkı, sevmeyi, en çok da aşkı layık olan da aşkını yaşamayı çok seviyor. Mutluluklar diliyoruz. Nişantaşı'ndayız. Rol aldığı Kirli Sepeti isimli dizide çekimler boyunca rolü gereği temizlik yapan Ceren Moray, ikinci sayfaya gerçek anlamda bir evi temizler gibi yorulduğunu itiraf etti.
Bir temizlikçiyi canlandırmak zor mudur? Veya normal hayatta da temizliğe çok
Çok özür dilerim.
çok evinizi temizler misiniz?
Hiç leş gibi bırakırım. <laughs> Yok, tabii ki zor. Yani bazen gün içinde gerçekten işte sahnelerin sonunda normal bir evin temizliğinin yarısını bitirmiş gibi falan hissediyorum yani iş yaparken. Hem öyle hem böyle Karslı, yalnız bir kadın. Benim hani hiç yapmadığım bir şey bu. O yüzden mutluyum.
Sonrası eve gelip temizlik yapıyor musunuz? Merak ediyorum.
Yok, onu yapmıyorum. <laughs>
Geçen sene Fransız eşinden boşanan Ceren Moray, boşandıktan bir ay sonra Alaçatı sokaklarında yeni sevgilisiyle görüntülenmemek adına adeta köşe kapmaca oynamıştı. Moray röportaj verirken Doğu Orcan isimli beyefendi röportajın bitmesini elindeki kahvesiyle sabırla bekledi.
Birliktelik de güzel gidiyor galiba. Her şey yolunda.
Evet, tatlı gidiyor. O da beni bekliyor. Hadi buradan buradan.
Evet. <laughs> Bir tatil var mı yılbaşı için?
Bakalım inşallah.
Bir sürpriz gelir mi?
Belki böyle bir küçük bir yurt dışı belki.
Peki, çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi seneler size.
Çok sağ olun. İyi seneler, sağ olun.
İyi mesailer. Tabii.
Ceren Moray hayranıyla fotoğraf çektirirken Nişantaşı'nın şakacı bir esnafı elinde telefon olmamasına rağmen Doğu Orcan Bey'e bir magazin şakası yaptı. Durun bakalım cevabını vermişti.
Mert Demir'le efendim yazılma
Ya <laughs> lütfen.
Şarkıyı soralım. Seslendirdiniz,
Evet, şarkıda vokal yapan benim, evet.
Bir de aşk haberleri de geldi efendim. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok merak ediliyordu. Durun bakalım.
<laughs> Duralım diyorsunuz.
Görüşürüz, sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mert Demir önceki gece 30. yaş gününü bir mekanda kutladı.
İyi ki doğdun diyelim. Yeni işiniz size sağlık ve mutluluk getirsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gözler adının aşk dedikodularına karıştığı Serenay Sarıkaya'yı aradı.
Tamam bekle bekle, kes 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 kes.
Sarıkaya ise o dakikalarda sosyal medya hesabından 3 ayrı hikaye yayınladı. Hikayeler reklam yüzü olduğu giyim firmasının fotoğraflarından oluşuyordu. Mert'in M'si, aşkın A'sı yoktu.
Benim için böyle güzel bir parti hazırlamışlar arkadaşlarım. İşte oraya geldim. Bütün ekip aslında eğlendik biraz.
Mert Demir'e arkadaşları sürpriz bir parti hazırlamıştı. Serenay Sarıkaya partide yoktu. En azından ortalıkta yoktu.
Serenay Hanım'la nasıl bir tanışıklığınız oldu? Nasıl ikna edebildiniz onu soralım.
Zaten şarkı üzerine buluştuk. Güzel de böyle bir anı oldu bizim için açıkçası. Hani böyle kendi aramızda bir şeydi ama tabii ki hani saklayabilmek çok mümkün olmadı yani. Tatlıydı, tatlı bir anı oldu yani. Zaten o da söylemiş.
Evet, saklamayı istediniz mi?
Yok, saklamak değil zaten de hani öyle bir güzel bir anıydı bizim için.
Aşk iddiası için Serenay durun bakalım derken Mert bakın soruya nasıl cevap verdi.
Serenay Hanım'la hep bir adınız yazıldı, çizildi aslında.
Evet.
Serenay Hanım da durun bir bakalım dedi ama siz ne söyleyeceksiniz?
artık taksi bekliyor. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu konuya cevap vermek istemiyorum.
Vallahi.
Teşekkürler, sağ olun.
Sıcak hale döndü. Kısa bir süre önce göz kapağı ameliyatı olmuştu. Alın daraltma işlemi için bıçak altına yatan Umut Akyürek son halini takipçileriyle paylaştı.
Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle?
Akyürek'in hayranları onun son halini gördüklerinde şaşırdı. O yıllar önce böyle bir genç kız.
Şimdi Umut Akyürek'in her sene yenilenen yüzüne bir şey söylerken aman çok imtina edin. Doğru kelime mi kullandım?
Evet.
İmtina etmek. Yolda da görüp sakın bir şey söylemeyin. Sevda, sana öyle böyle söyleyemem. Hani eleştirinin dozu bayağı bir kaçıyor.
Haberim yok. Ben hani Umut'u da tanırım. Estetik yapmaya karşı da değiliz bu arada. Ama tabii ki biz ünlüler diyeyim. Umut da ünlü bir insan.
Evet.
Bir estetik yaptırıyorsak hemen dikkat çekiyoruz.
Tabii.
Yani zaten şöyle söyleyeyim. Bunun temelinde ne var? Güzel olmayı herkes sever. Güzel olmak demek de dikkat çekmek demektir.
Elbette. Tabii ki.
Daha fazla güzel olmak için estetik yapıyorsak daha fazla da dikkat çekiyoruz. Ha, bu dikkat çekmeler olumlu yorumlanır, olumsuz yorumlanır. Biz ünlüler zaten normal eleştirileri kaldırıyoruz. Hani anormali kötü.
Bu altyazı yüzünden başımız ağrıyacak arkadaşlar.
Evet, evet.
Haberiniz olsun. Haberiniz olsun yani.
Bizim öğleden sonra başımızda böyle bir baş ağrısı bandajı olabilir yani.
Öyle mi? Şöyle
Hani eleştiri değil, başka bir noktaya gidiyor yani.
bir de şu var. Evet. Şu var. Ha küfür mü falan mı?
Küfür bile bazen daha şey olabilir.
Sinirleri bozuk olabilir. Çünkü öyle özünde öyle bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Özünde öyle biri değil, biliyoruz.
Ama tabii şu var. Bence hani Umut keşke hastane yatağından paylaşmasa.
Alın daraltma operasyonu geçirdi.
Şimdi özellikle estetiklerde her ameliyatta bir şişlik oluyor.
Tabii.
Yani şimdi ameliyattan hemen sonra paylaşınca anlatabiliyor muyum?
Kimdi onlar? Onlar.
Bu Umut Akyürek 17 yaşındaki hali.
Ha, çok güzel.
Ama zaten güzel bir
Çok güzel.
Evet, evet.
kadın.
Hayır. Yüz hatları bakın.
Çok güzel.
18.
Yıllarca dudakları için dudakları yapılı yapılı dediler. Kız eski fotoğraflarını paylaştı.
Evet, o zaman yoktu ki.
Dudaklarda bir şey yok.
Ama ben Umut'u estetiksizken de dinlemeye gidiyordum.
Bu 22'ymiş. Bu 16'ymış.
Gerçekten dudaklı. Mesela bana da bazen dolgu diyorlar değil mi?
Dolgu.
Dolgu mu diyorlar?
Rujla yapıyorsunuz yani.
Bu arada yemin ediyorum var ya, sevgili Songül geleceğim bir iki tık botoks yapayım sana dedi de.
Aa, bizim Songül'e mi?
Ha Songül Nişantaşı'ndaki.
Evet, evet, evet.
Biz de gidiyoruz
Hadi ya
Evet.
Songül'e.
birlikte gidelim. Songül geçen hafta diyor ki Sevda ne olur gel geleceğim dedim.
Cilt bakımına gittik.
Bende de birazcık şey var. Kaz ayağı var. Kaşlarım şeylerim daha düşmedi. Düşse ben de yaptırırım. Ne bu göz kapakları.
Göz kapağı, evet.
Ama Songül artık gel ne olur diyor. Hani ben estetiğe de karşı değilim. Umut gerçekten güzel bir kadındı. Şimdi tabii şöyle bir şey var. İlk estetik evet dikkat çeker.
İnsan yüzüyle çok oynadığı vakit, hayır.
Ama yine de yani evet.
Dikkat çekmek başka bir şey, sonuç başka bir şey yani.
Yani her estetik de güzel sonuç verecek diye bir şey yok.
Evet.
Benim bir arkadaşım yüz gerdirme yaptı. Doktor sormadan gerdirirken yanaklarına yağ alıp kalçasından koymuş.
Aa.
Ya bir erkekti de bir de. Bir Joker var ya hani Joker karakteri.
Evet.
Böyle olmuş.
Ay bir de testere olanlar var biliyor musun? O çok fena.
Doktora gitti tekrar bir daha çek doktor bunları ben sana dedi koy dedim mi dedi. Benim hani yanaklarımda
Evet. Dava konusu olur yani.
O kadar alışmış ki adam demek ki.
ihtiyacım.
Tabii tabii.
Adam tabii bunu da benden sonra <laughs> istemesin diye yaptı herhalde.
Aynen öyle.
Fakat aldırdı. Yani şimdi her estetik sonucu güzel olacak veya sana uyacak diye de bir şey var.
Şu hali ne güzelmiş. Şu hali.
Hayatım o Angelina Jolie.
Aa.
Ha. <laughs> Ne yaptın?
Ha. Ay o hali çok güzelmiş. <laughs> Eski hali
Ama ay beni de güldürdün.
Hayır.
Geçmiş olsun diyeyim ben. Her operasyon neticede bir ameliyattır. Ama zaten güzel bir kadın. Bazen de böyle hadi tabii medya önünde olduğu zaman bak Sibel Can'da mesela yok
Yok.
Sibel Can'da yok.
bildiğim kadarıyla.
Çok az insanda yok.
Sibel Can'da yok.
Sibel Can sadece fazla Photoshop yapıyor. Yalnız güzel bir kadın.
Evet, güzel.
Güzel. Bir dakika şimdi güzel bir konuya değinmek istiyoruz.
Ne?
Biz biraz önce magazin turu arasında <laughs> altın günleri konuştuk.
Eskiden yapılıyordu ya.
Kızlar dedi buradan çıkışta dedi altın günüm var dedi. Aa dedi kaç kişi katılıyorsunuz işte çeyrek mi yarım mı falan dedi. Yok dedi 50 gramlık dedi bizimkiler dedi.
Gram gram.
Ben dedim ki 50 gram ne kadar yani şöyle küçük böyle çeyreğin <laughs> yarısı mı?
Tabii.
Onun da mı yarısı? Hayır dedi. Yanında getirmiş 50 gram. Buradan çünkü çeyreğe gidecek. Bu ne kadar?
50 gram.
Altın gününe gidecek.
50 gram evet.
50 gram
Ver bakayım Gülşen ağırlığını.
Yatırımlık ama bu tabii ki.
al 50 gram.
Para biriktiriyoruz.
Bunu da gösterebilir miyim diğerinde?
Biriktirdiğimizi göster canım. 3 kişinin olduğu için ben de götürüyorum.
Bu da 100 gram.
Şeyini kapatalım.
Emanet <laughs> diğer iki tanesi.
Altın kameraya gösterelim.
Evet.
Yani
100 gram bu. Bu ne kadar?
şu an 208 bin lira.
195 bin lira.
Yok 208 bin lira.
Bu da
208 bin lira diyor.
Altta artın.
50 gramı.
Evet.
50 gramı ne kadar?
Şimdi yatırımlık bunlar. Ben herkes 5 gramı da var ama.
100 bin lira falan. 100 bin lira. Şu an burada 300 bin lira var.
O 100 bin lira. 108 bin lira.
Çok teşekkür. Ben de altın gününe kadar.
Tanıştığımıza <laughs> memnun oldum.
<laughs>
Şimdi şöyle bak. Bu yatırım. Ben herkese diyorum yani para biriktirin. Biz de arkadaşlarla biriktiriyoruz. Hani bizimki maksat muhabbet. Hani o birikimi zaten yapıyoruz.
Tatlı muhabbet.
Ama mesela bizim kadınlarımızın güzel şeyleri var. Bunu klasik kısır günündeki kadınlar bundan 30 sene önce ev sohbetinde çıkmış bir şey.
Annem,
Altıncılardan bankadan paramızı yolluyoruz, alıyoruz.
Hı.
Siz de alabilirsiniz.
Her ay birisi 2 milyon 400 bin lira kazanıyor.
Öyle oluyor ama her ay kazanmıyor. Her ay bir kişi otomatik 12 ay sürüyor yani.
Tabii tabii işte.
Ama ne oluyor? Biz şöyle yaptık. Arkadaşlarla görünmek için Songül deşifre olduk.
önce kura mı çekiyorsunuz?
Songül. <laughs>
Bizim Songül mü?
Evet.
Songül de var günde.
Aa,
Songül deşifre olduk.
bu senin şeyin de tonun da böyle engin gibi oldu.
<laughs> Ay öyle oldu. Songül. Allah'tan biz bankadan yollayıp alıyoruz Songül.
Seni şimdi buradan
Ha, onu da söylüyor.
Tabii.
çıkışta yanına bir koruma da vermek gerekecek.
<laughs> Yok be aman.
Kapıdaki koruma arkadaş sana Nişantaşı'na kadar eşlik etsin.
Bizimki ne olacak?
Altınlarını teslim ediyorum.
Neleri söyle. Teşekkür. Thank you very much. Sağ ol canım benim.
Songül'ün altınları da.
<laughs> Biliyorsun kadının en güvenli yeri.
Öyle yapar. Anneler öyle yapardı eskiden.
Anneannem.
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Doğru söyle.
Bak hani niye dedik Yasemin şimdi halkın içinden? Abi ben mesela kalabalık bir yere cüzdansız gitmişsem aynı yöntemi şey yapıyorum.
Hı hı.
Paramı bir miktar <laughs> almışsam zengini, fakiri, sosyetesi. En güvenli yerimiz buralarımızsa ne olur?